Mersin-Erdemli-Silifke otoyol projesi niçin bugüne kadar tamamlanıp hizmete alınamamıştır? Bu yol artık çile yolu haline gelmiştir.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda söz alarak AK Parti tarafından yıllardır seçim vaadi olarak kullanılan ancak yapımına bile başlanmayan Mersin-Erdemli-Silifke otoyolu projesi için somut adım atılması çağrısında bulundu. Kocamaz, 2018 seçimleri öncesinde AK Parti'nin Mersin-Erdemli-Silifke otoyolu projesinin tamamlanacağının sözünü verdiğini, üzerinden iki seçim geçmesine rağmen otoyolun bir türlü hizmete alınmadığını, otoyolda sadece bu seçim dönemine ait göstermelik bir çalışma başlatıldığını dile getirdi.
2018 seçimleri öncesinde AKP Mersin-Erdemli-Silifke otoyolu projesinin tamamlanacağını sözünü vermişti. Üzerinden iki seçim geçmesine rağmen otoyol bir türlü hizmete alınamamıştır. Otoyolda sadece bu seçim dönemine ait göstermelik bir çalışma başlatılmıştır. Daha önceki seçim beyannamesinde tamamlanacağı konusunda vaatte bulunulmasına rağmen Mersin-Erdemli-Silifke otoyol projesi niçin bugüne kadar tamamlanıp hizmete alınamamıştır?
Bu yolun artık çile yolu haline geldiğini söyleyen Kocamaz, Ulaştırma Bakanı'nı bir hafta sonu helikopterle vatandaşların çektiği çileyi yerinde tespit etmeye davet etti.
Bu yol artık çile yolu haline gelmiştir. Sayın Ulaştırma Bakanı'nı bir hafta sonu helikopterle vatandaşların çektiği çileyi yerinde tespit etmeye davet ediyorum.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz soru önergesinde şu sorulara yanıt istedi. Proje tutarında gecikmeden kaynaklı herhangi bir kamu zararı oluşmuş mudur? Oluşmuşsa bu kamu zararı ne kadardır? Bu çileli Mersin-Erdemli-Silifke otoyolu projesini ne zaman tamamlamayı ve hizmete almayı planlıyorsunuz? Bu konuda herhangi bir planınız var mıdır diye sordu.
Proje tutarında gecikmeden kaynaklı herhangi bir kamu zararı oluşmuş mudur? Oluşmuş ise bu kamu zararı ne kadardır? Bu çileli Mersin-Erdemli-Silifke otoyol projesini ne zaman tamamlamayı ve hizmete almayı planlıyorsunuz?